Biraz daha ciddi davran, tamam mı? Sporu iyi yap. Hiç ciddi davranmıyor.
Onur kahvaltını bitirdin mi diyecektim. Onur ne yapıyorsun burada, mutfağın tereğine çıkmışsın? Ne yapıyorsun? Ne arıyorsun orada? Sakın bana kahvaltı bitmeden abur cubur yiyeceğim deme. Ya Onur ne yapıyorsun? Kahvaltın bitti mi? Dostum bitmemiş ki daha. Sen ne yapıyorsun? Hayır, abur cubur yemek yok. Ya hayır oğlum. Ya Onur. Sabah sabah abur cubur yiyorsun. Bak bir de mutfak tereyine çıkmış. Kahvaltı bitti mi? Niye onları yiyorsun sen? Seni yaramaz. İn bakayım oradan. Bak bak bak, hem çıkıyor hem iniyor. Seni yaramaz. Aman Allah'ım, olamaz, bu telefonu kim kırdı ya? Her yeri cam olmuş. Kesin Devran ve Onur'un işi bu. Devran, bu telefonu sen mi kırdın?
Hayır, onu kırdı.
Onur mu? Onur, bu telefonu sen mi kırdın?
Hayır, Devran kırdı.
Kim kırdı oğlum? Devran söylesene, kim kırdı bu telefonu?
Onu kırdı.
Onur sen mi kırdın?
Hayır.
Ya oğlum söylesenize, kim kırdı bu telefonu ya?
Baba.
Baba mı? Baba niye kırsın bu telefonu? Sen mi kırdın? Bu telefonu sen mi kırdın? Gel buraya, kaçma, gel buraya. Çabuk buraya gel. Kaçma, gel buraya seni.
Sen şimdi onu niye aldın? Bir daha söyle bakayım.
Abimi mutlu etmek.
Abini mutlu etmek için aldın. Peki ben sana demedim mi? Onur şeker almak yok, sadece pide alıp çıkacağız demedim mi?
Ama abimi mutlu etti.
Abini mutlu edeceksin. Abini mutlu ettin ama ben sana çilek aldım Onur. Ona ne diyeceksin?
Sen ona ne diyeceksin?
O zaman çilek almasaydık da şeker alsaydık olmaz mıydı?
Olmaz.
Olmaz mıydı? İyi hadi bakalım, bu seferlik böyle olsun. Ne oldu Onur, ne oldu? Nasıl şişti elin? Oo, buz koyalım bak Devran, burada buz koy. Hadi hadi kardeşine buz koy. Birazdan inecek onun şimdi havası. Nasıl şişirdin ya Onur böyle? Nasıl şişirdin? Kapıya mı sıkıştırdın elini? Evet. Şimdi inecek eli. Bakayım bir göster. Ya elin nasıl şişti böyle?
Baba, Onur içeride bilgisayarını kırıyor.
Bilgisayarımı mı kırıyor? Ciddi misin sen?
Evet.
Onur? Onur. Heh! Onur ne yapıyorsun? Dur. Onur dur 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 oğlum dur dur dur. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Onur. Ne istiyorsun bilgisayardan vuruyorsun? Bakın arkadaşlar, size bir şey göstereceğim şimdi. Kimi biliyor musun? Devran'la Onur'u göstereceğim. Ama bir bakın bak. Nerede onlar? Bakın.
Tadına bakabilir miyim?
Oo, çilek yiyorsunuz. Şşt, formalar bakayım, formalara bakayım, formalara bakayım. Wow, siz Fenerbahçeli mi oldunuz ya?
Abi seninki üç yıl.
Ya ben Beşiktaşlıyım ama anne Galatasaraylı. Siz nasıl Fenerli oldunuz böyle? Çilekleri getir. Çilekleri yediler. Çilekleri yediler.
Aha.
Bana da ver.